Şimdi yanında çok değerli konukların da olacak bugün. Yoğun da bir orada tempo var. Bizlere de aktaracaksın tüm görüntüleri. Buyurun.
Büyük Millet Meclisi'nde yeni yasama yılı bugün itibarıyla başlıyor. Yasama çalışmalarına başlayacak, oldukça önemli gündem başlıkları da bu dönem boyunca da yine gündemde olacak. Bizler de gün boyunca Türkiye Büyük Millet Meclisi bahçesinden özel yayınlarımıza devam edeceğiz. Yanımda bu kapsamda çok kıymetli bir konuğum var. Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sizler de hoş geldiniz.
Öncelikle hayırlı olsun demek istiyorum.
İnşallah efendim. Cumhuriyetimizin 102. yılını kutlamaya hazırlandığımız bugünlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışında bulunmaktan gurur duyuyorum. Yine öncelikle Gazi Mustafa Kemal Paşa ve Milli Mücadele kahramanlarımızı minnet ve rahmetle anıyorum. Bütün şehitlerimize rahmet diliyorum.
Sayın Vekilim, bizler de rahmet dileyelim, bir kez daha analım büyük bir saygıyla. Şimdi şuradan devam etmek istiyorum ben. Geçtiğimiz yıl bugün meclisin yine yeni yasama yılının açıldığı gün Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli DEM Parti milletvekilleriyle tokalaşmıştı. Ardından 22 Ekim'de aslında MHP liderinin mecliste grup kürsüsünden önemli bir çağrısı olmuştu. Evet. O sürecin üzerinden bir yıl geçti ve bir yıl boyunca da terörsüz Türkiye süreci hız kesmeden devam etti. Mecliste de bununla ilişkili olarak bir komisyon kuruldu. Nasıl değerlendirirsiniz?
Öncelikle 1 Ekim tarihinde Sayın Genel Başkanımız Genel Kurul'da DEM Parti heyetinin bulunduğu gruba doğru giderek oradaki DEM Parti milletvekilleriyle tokalaştılar. Ve dediler ki yeni bir döneme giriyoruz. Dünyayla barış için çaba gösterirken kendi içimizde barışımızı niye sağlamayalım diye bir ifade kullandı. Sürecin devamında da 22 Ekim tarihinde yine tarihi bir günde burada terörsüz Türkiye ile ilgili düşüncesini ifade etti. Süreç öylece başlamış oldu. Daha sonraki süreçte Sayın Cumhurbaşkanı irade koymasıyla birlikte süreç daha net bir şekilde devam etti. Bundan sonrasında da 11 Temmuz'da siyahlar yakıldı ve o günden bugüne de terörsüz Türkiye ile ilgili çalışmalar devletin kontrolü altında, yine Sayın Genel Başkanımızın ifadesiyle bundan sonraki konu hükümeti, devleti ilgilendirir ve onların çabaları önemlidir diye ifade etti. Sonucunda da o hala devam ediyor. Bu arada Sayın Genel Başkanımız tüm siyasi partilerin katılımı olmasının düşüncesiyle her siyasi partiden belli sayıda milletvekili alarak, yani mecliste sadece bir siyasi partinin bir milletvekili olsa onu da dahil edilmesini düşünerek Milli Birlik ve Kardeşlik Komisyonu kurulmasını talep ettiler. Komisyon da kuruldu.
Çalışmalarını devam ediyorlar. Ekip bu ayın sonuna kadar büyük ihtimalle tamamlanacaklar. Bütün konuyla ilgili doğudan batıya konunun paydaşlarıyla Sayın Meclis Başkanı Duman Bey'in başkanındaki kurulan komisyon heyeti dinledi. İnşallah onların ortaya koyacakları sonuçta daha da güzel günlere silahın bırakıldı, terörün bitti, birlik ve beraberlik ve kardeşlik içerisinde yaşadığımız bir Türkiye'de ve bölgede de aynı şekilde iç kalenin dışında bölgede de terörsüz bir bölgede yaşamak istediğimizi ifade ediyoruz her zaman. Onlar da sağlandığında Türkiye daha istikrarlı, önünü gören, gelişimini sağlayan, üretimini artıran, dünyada zaten lider ülke Türkiye'de ifade ettiğimiz konuma gelen bir noktada olacağına inanıyorum inşallah efendim.
MHP liderinin aslında tarihi olarak nitelendirilen bu çağrısının hemen ardından bu gelişmeler yaşandı. Ve aslında terörsüz Türkiye dediğimizde sadece Türkiye'nin sınırları değil, bizim komşu ülkelerimizi de kapsadığı MHP lideri Devlet Bahçeli tarafından da ifade edildi. Bu kapsamda bu konuyu nasıl değerlendirirsiniz? Sadece Türkiye değil, sınırlarımız dışını da kapsaması bakımından.
Aslında hatırlayacaksınız 15 Temmuz sonrasında o bölgelerde Pençe Kilit operasyonları başladığında, o Zeytin Dalı operasyonu başladığında o gün Türk askeri kendi sınırlarımızın dışında içeriden gelen, karşı ülkelerden gelen teröristleri durdurmak ve oradaki terörün Türkiye'ye taşınmasını önlemek adına bir programı gerçekleştirdiler. Ve o günden bugüne de farkındaysanız Türkiye'ye olan saldırılar ya da kaçışlar, girmeler, çıkmalar hepsi önlenmiş oldu. Nihayetinde demek ki sadece güvenliğimizi kendi ülkemizde almış olmamız yetmiyor. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti öyle bir noktadayız ki etrafımız ateş çemberi. Diğer ülkeler gibi değiliz. Hem Müslüman ülkeler var etrafımızda hem de ateş çemberiyle yaşıyoruz. O zaman demektir ki biz kendi güvenliğimizi içeride sağlamış olmamız, iç kalemizi güçlendirmiş olmamız yetmeyecek. Etrafımızdaki ülkelerle de aynı şekilde onların da terörden kurtulmasını, onların da normal hayatına dönmesi isteği üzerine burada yeni bir dönem başlatıldı. Hemen arkasından biliyorsunuz Suriye'de bir çözülme söz konusu oldu. Esad kaçtı. Artık Suriye daha düne göre çok daha özgür bir noktaya geldiler. Oradaki insanlar daha mutlu noktaya geldiler. Tabi orada bir biliyorsunuz hemen arkasından Mart ayında bir anlaşma olmuştu SDG ile. Ama o süreç bir miktar sekteye uğratılmaya çalışıyor İsrail tarafından ya da diğer ülkeler tarafından, öyle ifade edeyim. İnşallah onlar da terörsüz bir noktaya geldiğinde biz ülkemiz zaten bu anlamda terörün belini de kırdık. Artık Türkiye'de özellikle Genel Başkanımızın açıklamasından hemen sonrasındaki tarihe baktığımızda bir Türk askerine bir kurşun atılmış değil şu ana kadar. Ve terörle ilgili Türkiye'de bir problem de söz konusu değil. Ama bu demek değildir ki etrafımızda ateşlenmeler devam ederken Türkiye gibi stratejik bir ülkenin boş bırakılacağını düşünmüyoruz. Onun için de birliği, beraberliği, kardeşliği, istikrarı ve istikbali düşünerek birlikte omuz omuza bu çalışmanın terörist Türkiye'nin gerçekleşmesi ve ondan sonrasında biraz önce ifade ettiğim gibi o el ele, kol kola, kardeşçe artık dağlarda silah değil, ovalarda ota yetişsin istiyoruz. Oradaki insanlarımızın daha rahat yaşamasını istiyoruz. Beraber üretmek istiyoruz, beraber yaşamak istiyoruz. Her zaman söylediğimiz şeydi, Sayın Genel Başkanım sık sık da söylemişti. Bizim Kürtlerle bir sorunumuz hiç olmadı. Olmadığını da gösterdik her dönemde. Bizim problemimiz PKK'ydı. PKK silahı bıraktı. Feshedildiğinde Türkiye'de dünkü olduğu gibi bugün de kardeşler çalışacağız ve beraber yaşayacağız inşallah efendim.
Aslında çok güzel bir noktaya değindiniz. Buradan şu aklıma geldi. İsmi terörle anılan şehirlerimiz vardı bizim. Onlar da bu haberi, terörsüz Türkiye sürecini büyük bir sevinçle, büyük bir coşkuyla karşıladı. Hatta ekranlarımıza da yansıdı. Oyunlar oynayarak, halaylar çekerek artık terörün bitmesi kutlanmış oldu. Bu kapsamda aslında tüm Türkiye'nin bu haberi de oldukça olumlu bir şekilde değerlendirdiğini de görmüş oluyoruz.
Tabii biz sonra Genel Başkanımızın talimatlarıyla asırlık birlik, sonsuz kardeşlik buluşmaları yapıldı. 9 ilde yapıldı bu. Biz de bir dönem görevli olarak Van'a gitmiştik. Van'da, Iğdır'da görevliydim. Diğer arkadaşlarımız da diğer illerde görevlilerdi. Orada özellikle kadim aşiretler dernekleri var orada. Aşiretlerin reisleri, beyleri hepsi bizi kucakladılar. Tabii oradaki şey çok daha farklı. Orada insanlar çok acı çektiler. Evlerinden çıkamaz hale geldiler. İstedikleri yapamaz hale geldiler. Her tarafta terör vardı. O 22 Ekim'den sonra oradaki toplumun bizi ifade ettiği, biz Devlet Bahçeli bir bu açıklamayı yaptıktan hemen sonra artık Türkiye'de terör yoktur dedik. Sokaklara çıktık. Sevincimizi paylaştık dediler. Hepsi de hakikaten çok mutlulardı. Biz de o manzarayı görmüş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Tüm ülkemizde aynı anlayışın hakim olduğunu biliyoruz. Fakat bunu bulandırmaya çalışan, bunu başka yere çalışan, ellerinde başka bir argüman kalmadığı için geçmişte göçmenlerle uğraşan, geçmişte başka anlayışlarla uğraşan siyasi parti genel başkanları şimdi de terörist Türkiye'ye karşı bir tavır koyuyorlar. Ama toplumumuzun onlarla ilgili baktığı nokta hiç karşılıkları yok, olmayacaktır da. İnşallah ifade ettiğim gibi terörist bir Türkiye'de istiyoruz ki aslında dünya teröristi olsun. Dünya teröristi olsun. İşte görüyorsunuz Ukrayna'da bir başka savaş. Gazze'de zaten anlatılacak gibi değil yaşadıklarımız. Uzun bir süredir hepimiz üzülüyoruz. İnşallah son dönemde Sayın Cumhurbaşkanımızın girişimleriyle başlayan bir süreç var. İnşallah o gerçekleşir de toplum, millet bir huzura erer. Kolay değil. Yani ciddi bir şey sayısı, evlatlar, çocuklar, anneler, babalar yardım gidemiyor. Aç şehit oluyorlar. İnşallah inanıyoruz ki o da çözülecek. Dünya Mustafa Kemal Atatürk dediği gibi yurtta sulh, cihanda sulh istiyoruz ve inşallah umuyorum ve bekliyoruz ki bunları da yaşayacağız beraberce.
Peki efendim, kıymetli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Yeni yasama yılı bir kez daha hayırlı olsun diyelim.
İnşallah.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı acaba?
Bu konuda bir şey ifade etmek istiyorum. Bu kutlu çatı milletin iradesinin en yüksek tecellisidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde bir başka güç yoktur. Bunun için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan siyasi partiler bu anlayışı, bu ruhu yaşaması gerekmektedir. Buradaki yaşananlar, milletimizin huzurunda karşı yaşanan olayları görüyorsunuz. Çok fazla Gazi Meclisi'ne yakışan haller olmuyor. Mesela bugün biliyorsunuz CHP katılmayacak. Efendim Cumhurbaşkanımızı ayakta karşılamamak için ya da alkışlamamak için ya da hangi düşünce yaparsa yapsınlar. Bu doğru değil. Bu tür şeyler güzel şeyler, eylemler değil. Biz daha önceki dönemlerde Sayın Genel Başkanımız Cumhurbaşkanı seçimi sırasında meclis dışında olduğumuz dönemde biz olsaydık orada olurduk demişlerdi. Ve daha sonra da meclis açıldığında milletvekili olarak meclis, seçim sonuçlarına göre Milliyetçi Hareket Partisi kendi meclise girdi. Kendi adayına oy verdi ama tıkanmışlığı açmış oldu. Bunun için bu tür şeyleri doğru bulmuyoruz. Meclis içerisinde bazı eylemler yapılmaya çalışıyor zaman zaman. Onlar da hiç doğru bulmuyoruz. Burası milletin evi. Burası milletin kalbi. Burada insanlar birbirine sahip çıkmalı ve örnek olmalıyız. Bu idarenin üzerinde ifade ettiğim gibi başka bir güç söz konusu değil. Dün olduğu gibi bugün de birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi sürdürmemiz ve örnek olmamız gerektiğine inanıyorum. Size de çok teşekkür ediyorum. Böyle bir günde benimle beraber oldunuz.
Biz teşekkür ediyoruz. Kıymetli yorumlarınızı bizlerle paylaştınız.
Başarılar diliyorum efendim.
Çok sağ olun. Bizler de sizin gibi yeni yasama yılının birlik, beraberlik, kardeşlik içinde geçmesini temenni edelim. Çok sağ olun tekrar. Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak yayın konuğumuzdu. Bizler gün boyunca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olacağız ve özel yayınlarımız da devam edecek.
Özge Nur, teşekkür ederim sana. Bize oradaki gelişmeleri de aktarıyorsun. Değerli konukların da olacak bugün gün içinde. Yine bağlantılarımıza devam edecek. Şöyle ki arkadaşlarımdan